Risale-i Nur'un mümtaz bir hasiyeti, imanın en son ve en külli istinat noktası kavi ve kat'i beyan edildiğinden bu hasiyet Ayetül Kübra Risalesinde fevkalade parlak görünüyor. Bu acip asırda mübareze-i küfür ve iman en son noktayı istinada dayandığı için en son istinat noktasını kuvvetli ve kat'i beyan olduğundan bu hasiyet Ayetül Kübra Risalesinde fevkalade parlak görünüyor.
Şimdi akla şu gelir. Yani <clears throat> Rusya'da bin dokuz yüz on yedi ihtilali olmuş. otuz milyon insan, otuz milyon insan itlaf edilmiş. Rus ihtilalinden sonra şeyin e, e, Stalin'in devrinde otuz milyon insan, otuz milyon insan itlaf edilmiş. Çin'de Kızıl Çin kurulmuş. Amerika'nın burnunun dibinde, göbeğinin altında Küba kurulmuş. Ve Avrupa'da bir sosyalist dalgadır yürümüş gitmiş. Yani bu Türkiye'de olan hadise niye bu kadar? Medar-ı nazar ki Hazreti Ali buna bakıyor, Gavs-ı Geylani buna bakıyor. Akla gelir yani. Yani dünyanın sırtında bir parmaklık yer kadar bile yok yani bu saydığım yerlerden, yerlerin. Rusya dünyanın yarısı, Çin bir o kadar. Hem nüfus itibariyle hem toprak itibariyle. Amerika, bundan sonra Avrupa, Avrupa tamamen sosyalizme kaymış Fransız şeyinde. Şimdi bu vaziyette sebebi şu. Burası hilafet merkezi. Bu saydıklarımızın hepsinden karşısında dünyanın dengesini tutan hilafetti. İslami potansiyeldi. Bunlar hilafet merkezini tahrip ettiler. Yani öbür tarafta Rusya'daki bir tahribin esasa müteallik bir zararı olmaz. Ama hilafet ortadan kaldırılınca, halife ortadan kaldırılınca İslam başsız kaldı ve dünyanın çivisi koptu. Yalnız İslam aleminde değil, bütün dünyada dengeler bozuldu. Bütün dünyada dengeler bozuldu. Osmanlı dünya dengesini temin ediyor, süper güçlü. Dünya dengesini temin ediyor. Şimdi bakın Amerika güya süper güçtür, dünya dengesini temin edecek, dünyayı teröre teslim etti. Dünyayı teröre teslim etti. Şimdi dün Libya'da gözü kör, ayağı topal bir Kazafi vardı. Kazafi mi iyidir, terör mü iyidir, anarşi mi iyidir? Kazafi iyidir. Yani e, kötü, doğru, her neyse yanlış, doğru, orada insanlar gece rahat uyuyabiliyorlardı yani.
Yani bir terör bir şey yoktu. Kaddafi orada hakimiyeti ele geçirdi. Tamam. Irak'ta bir Saddam vardı. Yani yanlıştı, hiçbir bir tarih tasvip eden zalimdi, şuydu, buydu, bilmem neydi. Öyle de anarşi yoktu orada, terör yoktu. Yani bir devlet vardı orada. Şu anda devlet yok. Elinde silah olan ben devletim diyor orada. Amerika girdi oraya. Orayı teröre teslim etti, çıktı. Libya'ya girdi, teröre teslim etti, çıktı. Suriye'ye girdi, orayı teröre teslim etti, çıktı. Ee, yani mesela e, şey, Balkan devletlerinde de öyle. Balkan devletlerinde de öyle. Bu Sırpları, Mırpları bilmem neler hep tahrik edenler Amerika unsurlarıdır. Orada hala yerleşmiş değil. Yani Türkiye oraya ağırlığını koymuş da bir, bir derece terör durmuş vaziyette orada. Yoksa orada, orada terörün elinde. Hulasa o, yani şeyin İmam Ali'nin, Gavs-ı Geylani'nin radıyallahu anh halife, hilafet merkezine olan tahribattan dolayı teveccühleri var buraya. Ve yine dünyanın dengesi buradan kurulacak diye buraya teveccüh etmişler. Sebebi bu. Ve bu vazifeyi Risale-i Nur talebeleri yapacak. Sebebi bu yani. Bu niye dünyada başka şey hareket mi yoktu? Evet yoktu. Bizi alakadar eden yoktu. Bizi alakadar eden yoktu.
Bu acip asırda mübareze-i küfür ve iman en son noktayı istinada sirayet ederek ona dayandırıyor. Mesela nasıl ki gayet büyük bir meydan muharebesinde ve iki tarafın bütün kuvvetleri toplandığı bir sırada iki tabur çarpışıyorlar. Düşman tarafı en büyük ordusunun cihazat-ı muharebesini kendi taburuna imdat ve kuvve-i maneviyesini fevkalade takviye ettiği için her vasıtayı istimal ederek ehli iman taburunun kuvve-i maneviyesini bozmak ve efradının tesanüdünü kırmak için her vesileyi kullanır. Ehemmiyetli bir istinatgahı kendine temayül ettirerek ihtiyat kuvvetini dağıtır.
Bu istinadgah Risale-i Nur'dur. Risale-i Nur'un gücüdür. Ve bu FETÖ sebebiyle, FETÖ yoluyla kendine temayül ettirmiştir. Diğer nur camialarının, camialarının, nur şubelerinin hepsi de onun avucundaydı. Hepsi de onun avucundaydı.
O birisini parayla bağlamıştı, birini matbaayla bağlamıştı, birini neşriyatla bağlamıştı. Kökü onun avucundaydı. Para, parada yok diye bir şey yok. Yani paranın şeyi, sınırı yok. Bugün meydana çıkıyor. Yani kıytırık bir İzmir'den iki yüz elli milyon dolar iki yüz elli milyon dolar para toplanabiliyor şimdi. Geçenlerde gazetelere intikal etti. iki yüz elli milyon dolar. Bir İzmir'de. İzmir'i onla çarp, yirmi ile çarp İstanbul var. elli ile çarp İstanbul var. Yani beynelmilel güçler tamamen işi, işi ele geçirmişler. Yani bugün Türkiye'de e, bir e, şey varsa, yani bir e, AK Partisi varsa, bir ACZMENDİ devam ediyorsa, bir herkes kendi yerinde işine devam ediyorsa bu harika bir şey. Mucize nevinden bir şeydir yani. Bu harika bir şeydir. Bugün hepimizin daralınca sallanması lazım gelen bir zaman içerisinde yaşıyoruz yani. Aynen İran misali, aynen Suud misali, ipleri Amerika'nın elinde olan ve Amerika'nın emrinde boynunda tasması bulunan bir halife. Bu ne yapardı Türkiye'de biliyor musun? Ne yapardı? Suud ne yaparsa onu yapardı. İran ne yaparsa onu yapardı. Evet. Bu muharebenin devam ettiği zaman da ihtiyat kuvvetini kendine temayül ettirerek ehli iman taburunun kuvve-i maneviyesini ne yapar?
Dağıtır.
Dağıtır. Aynen vuku bulmuştur bu. Aynen. Yani bu Risale-i Nur'un burası başlı başına bir keramettir. Başlı başına aynen yetmiş sene evvel söylediği söz aynen çıkmıştır. Aynen. yirmi sekiz Şubat.
FETÖ müdür? FETÖ müdür efendim?
FETÖ'dür. Tabii. Risale-i Nur camiasıdır. Risale-i Nur camiasıdır. FETÖ, Risale-i Nur yani İstanbul metodunun kendi başına buyruk bir hareketidir. Kendi başına buyruk bir hareketidir yani. Aynen İstanbul'un eğitim tarzı, hareket tarzı, içtimai tarzı, Risale-i Nur'u anlama, anlatma tarzı orada da aynıydı. Aynısı. Felsefe. Felsefecilik. Evet.
Müslüman taburunun her bir neferine karşı cemiyet ve komitecilik ruhuyla mütenasip bir cemaat gönderir.
Bütün bütün kuvve-i maneviyesini mahvetmeye çalıştığı bir hengamda
Vasıfları görüyor musun? Cemiyetçilik ve komitecilik mahiyesiyle. Her bir ferdi cemiyetçilik ve komitecilik mahiyesiyle mütesanit bir cemaat gönderir. Bir cemaat gönderiyor ama her bir ferdi de bir komite gibi olmuş. Cemiyetçilik ve komitecilik mahiyesiyle. Tek tek imhası lazım gelir böyle bir ordunun. Böyle bir ordu mağlup olmaz. Tek tek imhası lazım gelir bunların. İşte görüyorsunuz. Sur'da ne oluyor? Diyarbakır'da. Cizre'de ne oluyor? Tek tek imhası lazım gelir onun. Çok dehşetli bir harptir bu. O bir, o bir harplere benzemez yani. Evet.
bütün bütün kuvve-i maneviyesini mahvetmeye çalıştığı bir hengamda Hızır gibi biri çıkar. O tabura der, meyus olma. Senin öyle sarsılmaz bir nokta istinadın ve öyle mağlup olmaz muhteşem orduların, tükenmez ihtiyat kuvvetlerin var ki, dünya toplansa karşısına çıkamaz. Kainatı dağıtamayan onu dağıtamaz.
Bunu yirmi altıda Üstad yaptı, seksen altıda ACZMENDİ yaptı. Bu saklanamaz, açık bir gerçektir. yirmi altıda Üstad yaptı, birinci hizmet devresi başlarken böyle yaptı. Ondan sonra da seksen altıda ACZMENDİ yaptı bunu. Açık. Evet.
Şimdilik <coughs> şimdilik mağlubiyetin sebebi bir cemaate ve bir şahs-ı maneviye karşı bir neferi göndermenizdir.
İşte Aczmendi'nin başına gelen bu. Aynı aynına. Aynı aynına bu. Ümmet-i Muhammed Aczmendi'yi terk etti. Ve manen karşımıza bedduayla çıktılar. Namazla çıktılar. Evratlarla çıktılar. Ezkarlarla çıktılar. Karşımıza böyle çıktılar. Yalnız bizi desteklememek suretinde değil, bize düşmanlık yaparak çıktılar. Ve cinleri kullandılar, büyüler yaptılar. Biz şeyde bir tadile, bir halı serme meselesi oldu. Ee, Beyzade Camisi'nde. Şey, bunların şahidi var arkadaşlar. Kaç tane var? Şahidi var bunun. Ubeydullah, Ubeydullah e, Almanya'da aklıma ilk gelen odur. O halifleşleri topladık. Böyle bir avuç muska çıktı dibinde. Bir avuç muska çıktı dibinde. Hem maddi uğraştılar hem manevi uğraştılar yani. Neye güçleri yettiyse öyle uğraştılar. Evet.
Çalış ki
Ders dinlemeye, dinlemeye geliyor, yaptığı muskayı oranın dibine sokuyor. Tabi bu sadece yazılı olan, suyla yapılan var, yağla yapılan var. Kapının önüne su döküyorlar, bilmem ne. Bunların hakikati var yani. Bunlar <clears throat> ayet, ayet-i Kur'aniyeyi şerre kullanma. Bunun aslı var. Efendimiz'e büyü yaptılar biliyorsunuz. Bunun aslı var yani. Evet.
şimdilik mağlubiyetin sebebi bir cemaate ve bir şahs-ı maneviye karşı bir neferi göndermenizdir. Çalış ki her bir neferin istinat noktaları olan dairelerden manen istifade ettiği kuvvetli kuvve-i maneviye ile bir şahs-ı manevi ve bir cemiyet hükmüne geçsin, dedi.
Çalış ki dediği ne efendim?
İşte Müslümanların yeni yeni aklı başına geliyor. <clears throat> Orada Kadiri var, orada Nakşibendi var, orada Halveti var, orada Celveti var, orada işte Bedevi var, burada Aczmendi var, orada Risale-i Nur var. Bunların hepsine diyor ki, her biriniz kendi karargahınızda çalışın. Cemiyetçilik ve komitecilik mayesiyle yetişmiş elemanlar çıkarın. Bunlar birbirlerine dayansınlar ve düşmana karşı çıksınlar. Çalış ki dediği bu. Her biri kendi şeyinde ne diyor? Çalış ki'den sonrasını oku.
Her bir neferin istinat noktaları olan dairelerden ma
Hı. İstinat noktaları olan dairelerden. Birisi Kadiriye dayanıyor, bir Nakşi'ye dayanıyor, birisi işte Halveti'ye dayanıyor, bir, birisi Risale-i Nur'a dayanıyor, birisi Aczmendi'ye dayanıyor. Her biri kendi istinat noktasından, evet. <clears throat>
manen istifade ettiği kuvvetli kuvve-i maneviye ile bir şahs-ı manevi ve bir cemiyet hükmüne geçsin.
Evet. Yalnız bu benim <clears throat> tecrübelerim ve Risale-i Nur'dan aldığım şey, bu Hazreti Mehdi'den sonra olur.
Enaniyetler tavan yapmış. Kimsenin kimseyi dinleyecek, kimsenin kimseye kapısını çalacak hali kalmamış. Artık bu eğer murad-ı ilahi varsa bu şubeler arasından birisine imdad-ı ilahi gelecektir. O neticeye götürecektir işi. Öbürleri de kuvvet zoruyla, menfaat itibariyle, makam şan şöhret itibariyle hepsi kuzu kuzu bir yere toplanacaklar. Başka çare görünmüyor. Bunların hepsini kullanarak maddeden isteyen maddeye, dayaktan isteyen dayak, makam isteyenden makama, tabi esası bozmamak şartıyla ağızlarına birer bal çalıp bunlar ümmet-i Muhammed'i bir araya toplamak lazım. Bugün bu mümkün değil.